Dumavati. Dumavati ifade olarak kelimeler de birbirine benzediği için çok hoşuma giderek söylediğim şekliyle dumura uğratan tanrıça. Bazen dumura uğrarız. Bazen hı noktasına geliriz. Bazen bir kal gelme hali gelir. Bazen anlam veremeyiz bir şeylere. O boşluğa düşme hali aslında son derece kutsal bir alan. Çünkü boşluğa düştüğümüz zaman ancak o boşluktan doğru olanı yakalayıp yükselebiliriz. Kendi yanlışlarımızın içinde yaşarken o yanlışları değiştirerek, düzeltmeye çalışarak doğruyu bulamayabiliriz. Eski kalıpların içinde kalarak doğruya doğru yönelemeyebiliriz. Ama her şeyi kaybettiğimiz bir noktada, nereye doğru gideceğimizi bilmediğimiz bir boşluğun içinde yolumuzu bulmak çok daha kolay olabilir. Bu anlamda baktığımız zaman Bagalamukhi, pardon, Dhumavati, dul bir kadın, kocasını kaybetmiş, yani eril, dışarıda bir erilin desteğini alarak, dışarıdan bir erilin farkındalığıyla hayatın içinde yaşamı destekleyen bir yapısı yok. Bir eril desteği yok. Dolayısıyla dul bir kadın kendi içindeki erilini uyandırmak zorunda. Kendi içindeki erilin farkındalığıyla yaşayan bir dişil formdan bahsediyoruz. Kendi içinde bir bütün olduğunu fark ediyoruz. Ama bu bütünlüğün içinde her şeyi bitirmiş, her şeyi, hayatın dinamiklerini bırakmış kocaman bir boşluk hali. Onun içine girdiğin zaman dumura uğradığın bir yerde olma halini getiren farkındalık. Dumavati'nin varoluşu nerelerde var olabilir diye düşündüğümüz zaman terk edilmiş evlerde Dhumavati'nin farkındalığına girebiliriz. Perili ev denilen yerler Dhumavati farkındalığını getirir bize. Nedir? Bir geçmişi var mıdır bu yaşam alanının? Burada bir hayat var mıdır? Burada ne yaşanmıştır? Burada ne yaşanabilir? Bu evi alıp onarırsam nerede, nasıl bir hayat kurabilirim kendime? Hem gelecekle ilgili bir sürü boşluğa seni düşürür, hem geçmişle ilgili bir sürü boşluğa düşürür. Dhumavati her şeyin ötesindeki boşluktur. İçinde hiçbir şeyi barındırmayan boşluktur. Yani Birlik bilincine boşluk diyoruz. Ruh ve madde arasında o birlik bilincine, bilincin olduğu alana boşluk diyoruz. O boşluğun içinden bilinci de çıkar, ortada Dhumavati kalır. Dhumavati o anlamda Şiva'nın da bilincin de olmadığı bir yer olarak alt zemini hazırlar. Her şeyin başında Dhumavati gelir. Bu boşluğun içinden aydınlanma sürecine ilk adımını atar insan. Ya bir kaza geçirir, ya bir kaos yaşar, ya bir dibe vuruş yaşar ve o dibe vuruşun sonucunda verdiği kararlar Dhumavati'den kaynağını alır. İfade kendini boşluğun içinden çıkarır ve bu boşluk aslında evrimin altyapısıdır, sıçrama tahtasıdır. Dhumavati bize bu boşluğu hatırlatır. Dhumavati evi barkı olmayan, ailesi olmayan, boşluk içinde, varoluşun içinde bir varoluş dinamiğidir. Dinamiksizliğin dinamiğidir. O anlamda Kamalatmika'nın, yani bolluk ve bereket tanrıçasının, hani pizzadan zevk almamıza neden olan o zevki selimi bize hatırlatan tanrıçanın tam tersidir. Tanrıçaları tanımlarken bazen ikili, üçlü gruplamalar yaparız. Kız kardeşler deriz. O anlamda Bagalamukhi ve Kamalatmika, zevkin tanrıçası, bereketin tanrıçası Kamalatmika iki kız kardeştir. İki zıt kız kardeştir. Hiçliğin içine düşerek aydınlanma yoluna da girebilirsin der Bagalamukhi. Yani Kamalatmika'nın söylediğinin tam tersini söyler. Hayatın bolluk ve bereketinin içinde de Tanrı'yı bulmak mümkündür diyen tanrıçanın tam zıttı bir algı geliştirir bizde. Hangi yöne gidersen git, Tanrı'yı bulursun der. Dhumavati.